Gastro Keşif'ten herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle balkabağı çorbası yapacağız. Kremalı balkabağı çorbası. Videomuza geçmeden önce videoyu beğenip paylaşmayı ve kanalımıza abone değilseniz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Balkabağı çorbası için gerekli malzemeler: yarım kilo kabağımız var. 1 adet orta boy patates, 1 adet soğan, 2 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, 4 yemek kaşığı krema, yeterince karabiber, tuz ve 1 yemek kaşığı un kullanacağız. İşe malzemeleri kavurarak başlayacağım. Tenceremize tereyağını ekliyoruz ve 1 yemek kaşığı da zeytinyağı ekleyeceğim. Tereyağının yanmaması için. Sebzelerimiz iyice kavruldu. Şimdi üzerine ununu katacağım ve unla da bir süre kavuracağım. Un kavruluncaya kadar kettle'a su koyun. Sıcak su olması gerekiyor. Çünkü sebzelerimiz sıcak olduğu için soğuk su ekleyemeyiz. Yeterince tuz ekliyorum. Suyumuzu ekliyoruz. 2 litre su kullanacağım. Sebzeler iyice pişinceye kadar, yumuşayıncaya kadar pişireceğiz. Tencerenin kapağını kapatıp altını kısacağım ve pişinceye kadar bekliyoruz. Şöyle patatesimizle kabağımızı kontrol edelim. Yumuşamışlar mı? Şimdi robottan çekiyorum. Püre haline getirdim. 10 dakika daha kaynatıyorum. Birazcık daha yoğunlaşması için. Ardından kremasını katacağım. Evet, 10 dakika daha kaynattık. Kremasını katıp çorbamızı bitiriyorum.
Çorbamız enfes görünüyor. Servis tabağına alalım. Krema kattım üst kısmına şu şekilde. Kabak çorbamız hazır. Enfes oldu. Mutlaka deneyin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.